Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sonradan gördüğüm ikonlar analiziyle karşınızdayım. Ben aslında daha önce görseydim biraz önce bir video paylaştığım onda olacaktı. Yeni ikonlar gelmiş arkadaşlar. Cristiano Ronaldo 35 yaşındaki hali gibi biliyorum sanki bunu Juventus'ta 100 oluyor basınca ve ofansif farkındalık, bitirici şut gücü, zayıf ayak kullanımı yeteneği harika. Top sürmeler harika, kafa sıçrama harika. Duran top bile var ya, efsane özellikleri var. Harika ve verimli kanat, çapraz bacak dönüşü, yaprak zaten var. Ve bu adam SF'de yükseliyor. Bir overall daha yükseliyor arkadaşlar. Sonra Neymar Junior. Ben bu adamı görmüştüm ama bir videoya koymaya maalesef unuttum. Neymar Barcelona'daki 23 en fazla yaşındaki hali baksanız arkadaşlar, zayıf ayak kullanımı yeteneği 4, bitiricilik, ofansif farkındalık, top sürme. Abi böyle bir oyuncu yok ya. Belki de PES tarihinde en iyi oyunculardan biri. Baksanıza ya. Bak ve bu adam gizli forvette yine 100 oynuyor. Bir overall düşüyor ve ofansif ortasında 100 oynuyor. Yani SF'de aslında bulsanız 100 oynayacak ve sol kanatta da 100 oynayacak. Evet, 22 yaşında. Ve Romario. Bu adamı en sonda getirdiniz ya bu PSV. Ve site çökmüş durumda arkadaşlar. Hı, geldi. O da Barcelona ile 100 oluyor arkadaşlar. Bu ne biçim ikonlar? Ofansif farkındalık, bitiricilik 99, şut gücü bile var ya adamda. Bu abi böyle bir oyuncu yok ya. Hız var ya, böyle oyuncular kurnaz mı? Bu adam fırsatçı golcü değil mi ya oyun tarzı? Çok ilginç. Ve bu adam bakın 27 yaşındayken boyu zaten küçükken işte. Burada ve burada arkadaşlar karışık ikon ve legendlar Irwin, Deniz Irwin 92 mi oluyor ya? Aa, gerçekten mi? 92.
Kötü özellikleri var ve hücumcu bek. Yüksekten pası güzel. Falso güzel. Ve yerine orta var mı ona bakalım. Arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Evet. Gerinin ortası var mı? Evet var. Ama bence kötü bir oyuncu. Hani ikonu bile iş yapmaz bence. Evet, site yine çöküyor. Heh, geldi. İşte bu adam benim çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Miura. Miura Santos ile geliyor ve 98 oluyor. Bakar mısınız? Bir sol açık ve bitiricilik 95. Top sürme harika. Hız harika. Çift dokunuş var ve bu adam SF'de de 97 oynuyor arkadaşlar. Çok değişik bir kart. Burada Miura çok değişik bir ve o adam bana ikon çıkmayan ama Legends'ını en sonunda getirdiler. Steven Gerrard. Ben bu adamı çok istiyorum ya. Ben bu adamı çok istiyorum. Olga bakar mısınız? Şut gücü 99, top sürme, top kazanma düşük, yüksekten pas, alçaktan pas. Bu Legend'ı bile iş yapacak arkadaşlar. Öyle yaprak füze müze. Adam çok güzel vuruyor toplara ve göbek oyuncusu ya. Steven Gerrard, bana çıkmalısın sen. Ono Feyenoord'dan %100 evet. 98 oluyor. Hemen özelliklerine bakıyoruz. Ben sade buldum ya o kadar. Çok abartmışlar bence onu ya. Xabi Alonso. Xabi Alonso da tabii paslardan başka adam hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Hiçbir şey. Ve Brian Robson. Brian Robson da özelliklerine hemen bakıyoruz. Ben bu adamın ikonu için açtığımı hatırlamıyorum ama harika ya bu adam da. Ben bu adamı YouTube'da hep bakıyorum. Gameplaylerine falan harika ve Take Kubo, bu adam 99 oluyordu. 58 level. Ya sen ne yaptın? Bakın 58 level.
Ofansif farkındalık 91, 89, bitiricilik 96. Şut gücü ve top sürme konusunda da çok iyi. Paslarda da iyi. Falso duran top, hız hızlama. Form 8. Arkadaşlar bu adamlar herhalde hani hatırlıyorsanız Kagawa da öyle gelmişti. Şöyle öyle gelmişti hatırlıyorsanız. Bak şimdi aklıma gelmedi. Songrashin mi? Neydi işte o. Bence öyle getirirler. Bunlar nedense Mallorca'dan Teko var. Inamoto. Bu da Fulham'la geliyor. Fulham'la bakıyoruz. Birlik 91. Hani bir dos için bitiricilik ve ofansif farkındalık harika ve bir dos özellik, o dos özellikleri de var. Arkadaşlar ben size bir şey diyeyim mi? Hız yok ama nasıl desem hoşuma gitti ya benim bu onu. Ama yalnız Fulham işte. Fulham'da başka kimse yok. Sato. Bu Sato değişik bir adam. Bakın ofansif farkındalık, bitiricilik, hız yok ama. Sato ve yine tabi açılmıyor. Sato'ya kadar gelmiştik. Okazaki ya şöyle Japon mu ne öyle oyuncuları getirme ya Konami. Japon için getirsene. Türkiye'de ne güzel oyuncular oynadı. Hacı'nın FIFA'da, evet FIFA'da onun lisansları ama Sergen Yalçın'ı getir. Alex de Souza'yı getir ki ben bir Fenerli olarak Alex de Souza'yı çok istiyorum. Okazaki de normal bir oyuncu. Sakai Sabek. Bu Sakai şimdi şeyde oynayan Sakai mi? Marsilya'da oynuyordu herhalde o. Aynen o arkadaşlar. Hatırladım aynen o. Ama yüksekten pas 96. Falso. Falso'yu geçtik. 90 hocam. Yerin ortası da var. Bu adam iş yapar. Yine açmıyor. Sakai Miura. Bir başka Miura da var burada. Ben bu Inui'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. Inui ofansif orta saha 93. Harika.
Güzel. Güzel. Bu adam da iyi. Başka da kaldı mı? Miura. Arkadaşlar, bu Miura kesin hatadır o. Bakın. 9 level 79 kesin hata. Artık burada da herhalde hayır yok arkadaşlar ve böylelikle oyuna yeni eklenecek ikonları ve legendları size gösterdim ve böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.